Bu evde niye doğru düzgün eşya yok? Ben birkaç parça bir şey göndereyim.
Ya şimdi konumuza dönelim Nazan teyze. Boş verin eşyayı. Yani diyorum ki iyi ki güvenlik kamerasının pili zamanında bitmiş. Yoksa şu an hepimiz hapishanede olabilirdik.
Yok. Yok, ben bu gerilime gerçekten dayanamayacağım. Hemen gideyim karakola, her şeyi itiraf edeyim. Bak her gün ölmektense bir kere ölmek daha iyidir gerçekten.
Kader, saçmalama. Bu işe hep beraber girdik, farkında mısın? Ya sadece kendini değil, hepimizi ateşe atarsın.
Nazan teyze, biz Serkan'ın babasını gömdük. Serkan'ın babası. Ya siz nasıl bu kadar rahat davranabiliyorsunuz? Çocuk günlerdir babasını arıyor. Bizim bunu ona anlatmamız gerek, söylememiz lazım.
Cemre, sen Serkan'ın bunu duyunca rahatlayacağını mı zannediyorsun? Serkan susar mı kızım? Böylece hepimiz hapse gireriz.
Belki siz yırtarsınız. Yani sonuçta annesine bunu yapmaz.
Ama benimle konuşmaz. Yüzüme bile bakmaz. Bu hapse girmekten daha beter.
Ya ben hapiste şişlendim. Ölümlerden döndüm. Bir daha asla oraya dönmek istemiyorum.
Yok kızım. Gitmeyeceksin hapse. Hepimiz çenemizi kapalı tuttuğumuz müddetçe kimse hapse girmeyecek. Tamam mı? Eylül, sen de şu Ali'ye biraz dikkat et istersen. Ay, bu kadar yakınında bir polis olması hiç hoş değil ki.
Ne yapayım ki?
Dikkat edeceksin canısı. Ağzından bir şey kaçırmayacaksın.